Arkadaşlar, Coin Peşinde kanalına hoş geldiniz. Az önce tanıtımını yaptığım pratik stan arkadaşlar, 2x katlama sisteminin ödemesi geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 135 arkadaşlar. 135 Doge geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen hızlıca. Bildiğiniz üzere bu tarz sistemlere her zaman baştan girenler kazanıyor arkadaşlar. Benim görüşüm budur. Daha sistem sabah saatlerinde açıldı. Şöyle göstereyim arkadaşlar, transfer geçmişi 135 Doge gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada anlattıklarım herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Siz kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Girmek istiyorsanız girersiniz. Girmek istediğiniz miktarı kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar sistem böyle. Ben de yatırım yaptım buraya. Şuradan göstereyim. Para yatırım kısmından arkadaşlar. Parayı yatırımı yaptım arkadaşlar. Daha gelmedi. Bir 15 dakika falan beklemem lazım. Diyor ki gerekli onayları alır almaz depozitonuz mevduatlarım sayfasında görülecektir. Arkadaşlar ortalama 15-20 dakika sürüyor. Yani gösterdiğim gibi ödeme kanıtı geldi yani. Sistem bu kadar arkadaşlar. Açıklama kısmına bırakacağım linkten giriyorsunuz bir Dogecoin cüzdan adresinizle kaydınızı oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra geliyorsunuz, yatırım yapmak isterseniz buradan mevduatım diyorsunuz arkadaşlar. Çok pardon, buradan para yatırın diyorsunuz arkadaşlar. Buradan size ait bir para yatırım adresi veriyor. Buraya minimum 100 Doge yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Buradan gösterdim, yatırmak isterseniz buradan yatırabilirsiniz diye. Sistem arkadaşlar böyle. Ben de yatırım yaptım. Bir 15-20 dakikaya falan gelmesini bekliyorum. Daha gelmedi. Yani arkadaşlar kanala videomuz bu kadardı. Sorularınız olursa yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Telegram grubumuza da gelin. Bana da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olup Telegram grubumuza katılın. Sorunuz olursa yorumlarda da yazın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.